Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni futbolcularımız gelmiş. Önce bir bakalım. Videoyu izleyelim. Oo, güzeller. Geri gidelim mağazaya. Sahanın sakini. Tarzlarına bakalım. Bayağı iyi. Barcelona'ya bakalım. Güzel. Ben beğendim bu futbolcuları. Tarzları bayağı fazla kaç? on altı yirmi üç. Geçelim diğerine. Çalım makinesi, şut ustası, Yılmaz savunmacı, derbi şampiyonu, ani atakçı, orta saha oyuncusu, çalımcı çavuş, Galactico, güçlü golcü, sahanın sakini demiştik zaten. Pele'nin hava yumruğu, çılgın çalımcı, top cambazı, kırmızı kart, havalı korna, Pele'nin hava yumruğu demiştik. Karma karışık gelmiş. Portatif hoparlörle birlikte bitirim, dikenli kabukla, dinamik ateş kaplama, kol bastı, çılgın ayaklar, otur, karma karışık dedik. E, The Great hala mağazada arkadaşlar, paket halinde ve ayrı ayrı. E, Gelecek Savaşı paketi de mağazada. Mavi Gazoz Efsaneleri paketi ve Fortnite Son Gülen İyi Güler paketi hala mağazada.
İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.